Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. ediyorsun. Etme. Sen ya dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makama var ile yokun üzerinde olan. Sen varlık sahasını öylece terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa yer. Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehre diyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun etme isyan et arkadaşım söz söyleyecek an değil aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun etme